Çekmedim dertler, çile kalmadı.
Hayır. Kabul etmeyin, kabul etmeyin.
Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Ağlamadık sokak, köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Ağlamadık sokak, köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım ya. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Allah kimseyi yalnız bırakmasın. Vallahi Allah razı olsun. Vallahi boğazım kuru, su içmedim, kusura bakmayın. Böyle birden geldi spontan. Hala çıkar diyorlar ya.